Süper Lig'den birinci Lig'e düşen Sivasspor'un yıldızı Rey Manaj'ın ter dökeceği takım belli oldu. Al Sharjah F C, Rej Manaj'ı kadrosuna kattığını açıkladı. Süper Lig'de istediği gibi geçirmeyen ve bu sene birinci Lig'de mücadele edecek olan Sivasspor'da yaprak dökümü yaşanıyor. iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört sezonundan itibaren Sivasspor forması giyen yirmi sekiz yaşındaki Rey Manaj Birleşik Arap Emirlikleri'ne transfer oldu. M A N A J B yolcusu, Birleşik Arap Emirlikleri ekibi Al Sharjah Kulübü, resmi sosyal medya hesaplarından konuyla ilgili yaptığı açıklamada, oyuncu ile iki yıllık sözleşme imzalandığını duyurdu. Sivasspor formasıyla toplam altmış üç müsabakada görev yapan Arnavut santrfor, otuz dört kez rakip fileleri havalandırırken sekizde asist yaptı.